Bir zamanlar, Mert Emir ve Ömer Eymen adında iki tatlı kardeş yaşarmış. Mert Emir, gün boyu devasa sarı kepçesiyle kum tepelerini kazıp, robotlarıyla dünyaları kurtararak oyunlar oynarmış. Onun hayal dünyasında kepçeler dev dağları aşar. Robotlar ise kötü adamları yenermiş. Abisi Ömer Eymen ise futbolun büyülü dünyasında kaybolmayı çok severmiş. Topu ayağına aldığında sanki bir yıldız futbolcu olur. Hayalinde dev stadyumlarda gol üstüne gol atarmış. Bir gün, Ömer Eymen elinde futbol topuyla heyecanla Mert Emir'in yanına gelmiş ve "Hadi Mert, gel futbol oynayalım," demiş. Ama Mert Emir, robotlarının ve kepçesinin peşinden ayrılmak istememiş. Abisi bir süre daha ısrar etmiş ama Mert'in oyuncaklarından vazgeçmeye niyeti yokmuş. Ömer Eymen, kardeşinin onunla oynamayacağını anlayınca üzülmüş ve kenara oturmuş. Onun bu halini gören Mert'in en sevdiği robot olan Robo, bir anda gözlerini açmış ve canlanmış. Robo, iki kardeşin yanına gelerek parlak, metalik sesiyle "Hep birlikte muhteşem bir maceraya çıkmaya ne dersiniz?" demiş. Mert Emir ve Ömer Eymen bu beklenmedik davet karşısında çok heyecanlanmış. Bir anda Robo'nun ışıldayan kolları arasında kendilerini ışınlanırken bulmuşlar. Gözlerini açtıklarında çok şaşırtıcı bir yerdeymişler. Etraflarında rengarenk robotlar dans ediyor. Dev ekranlar futbol maçları yayınlıyormuş. Burası Robo şehriymiş. Her şeyin mümkün olduğu, eğlencenin hiç bitmediği bir yer. Robotlar, Ömer Eymen'in moralinin bozuk olduğunu hemen fark etmişler. "Ömer Eymen'i neşelendirmek için bir futbol maçı düzenleyelim," demişler. Bir anda sahada kocaman bir robot futbol takımı kurulmuş. Sahada, kale direkleri ışıl ışıl parlıyor. Tribünlerde renkli robotlar tezahüratlar yapıyormuş. Ömer Eymen ve Mert Emir hemen takımlarını seçmişler. Ömer Eymen takım kaptanı olmuş. Mert Emir ise onun sağ kolu. Topa ilk vuruşu Robo yapmış ve oyun başlamış. Maçta herkes çok eğlenmiş. Mert Emir, topu kepçesiyle kurtarmış. Robo ise havada taklalar atarak gol atmış. Ömer Eymen ise hızla topu sürüp kaleciyi geçerek muhteşem bir gol atmış. Tribünlerdeki robotlar alkışlamış. Gökyüzü renkli ışıklarla aydınlanmış. İki kardeş o kadar mutluymuş ki zamanın nasıl geçtiğini anlamamışlar bile. Maçın sonunda Robo, Mert Emir ve Ömer Eymen'in yanına gelip "Gördünüz mü? Beraberken her şey çok daha güzel," demiş. Kardeşler Robo'ya teşekkür ederek kocaman sarılmışlar.
Ve göz açıp kapayıncaya kadar kendilerini tekrar evlerinde bulmuşlar. O günden sonra Mert Emir ve Ömer Eymen ne zaman beraber oynamak isteseler, Robo onlara eşlik eder ve onları hep yeni maceralara davet edermiş. Çünkü gerçek maceralar, sevgi ve paylaşım dolu anılardan doğarmış. Ve böylece Mert Emir, Ömer Eymen ve Robo'nun maceraları hep devam etmiş. Gökyüzünde parlayan yıldızlar, bu kardeşlerin dostluğunu ve sevgisini izlerken gülümsemeye devam etmiş. Daha fazla masal için abone ol butonuna basmayı unutmayın. İsme özel masal yazdırmak için web sitemizden talepte bulunabilirsiniz.